Osmanlı hat sanatının kurucusu olarak anılan Şeyh Hamdullah Efendi bin dört yüz yirmi yılında Amasya'da doğmuştur. İkinci Bayezid'in şehzadeliği döneminde hocalığını yapmıştır. Daha sonra tahta çıkmasıyla beraber hat sanatının gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Şeyh Hamdullah Efendi öncelikle Ali Sofi'den ve daha sonra Hayrettin Maraşi'den eğitimler almıştır. Ama daha sonra Yakut el Mustasimi yolunu geliştirerek İstanbul'un fethiyle beraber hat sanatının da burada gelişmesine öncü olmuştur. Özellikle Osmanlı hat sanatının kurucuları arasında ismi geçen Şeyh Hamdullah, Aklam-ı Sitte'ye estetik kazandırmıştır. İlerleyen yaşlarında da bir Mushaf-ı Şerif yazmıştır. Rivayetlere göre kırkı aşkın Mushaf-ı Şerif yazmıştır ve bin beş yüz yirmi yılında İstanbul'da vefat etmiştir. Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmiştir ve Şeyh Hamdullah Efendi'nin bulunmuş olduğu kabrinin bulunmuş olduğu yer Hattatlar Sofası olarak bilinir ve Hattatlar oraya defnedilmeyi arzu etmişlerdir.